Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kolay Arapça derslerimizin ikincisi ile beraberiz. Bugünkü konumuz cümle çeşitleri. Dersimize cümlenin tanımıyla başlıyoruz. İki ya da daha fazla kelimeden oluşan, tam ve anlamlı bir mana ifade eden kelimeler dizisine cümle denir. Bu tanım bütün dillerde bu şekilde yapılır, hemen hemen aynıdır. Arapçada cümleyi isim cümlesi ve fiil cümlesi şeklinde ikiye ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. Birinci cümle türümüz isim cümlesi. El cümletül ismiye. İsim cümlesi isimle veya ismin yerini tutan zamir, ismi işaret ve benzeri kelimelerle başlayan cümleye denir. Yani isim cümlemiz isimle başlayabileceği gibi yine ismin yerine kullanılan zamirlerle veya ismi işaretler dediğimiz haza, hadihi gibi kelimelerle de başlayabilir sevgili arkadaşlar. Örnekler: El kitabu mufidun, kitap faydalıdır. Burada bakın cümlemizin ilk öğesi el kitap kelimesi isim olduğu için cümlemiz isim cümlesi. Et-talibetu nacihatun, kız öğrenci başarılıdır. Yine et-talibetu kelimesi isim olduğu için cümlemiz isim cümlesi olmuş. Ene muallimun fi's-saneviyye, ben lisede öğrenciyim. Az önce söylediğimiz gibi isimle başlayabilir isim cümlesi, yani genel tanımı zaten isimle başlayan cümleler ama zamir de olabilir çünkü zamir ismin yerine kullanılan kelimelerdir zamirler. Burada da ene zamiri yine ismin yerine kullanıldığı için bu cümlemizde isim cümlesi oluyor. Bir diğer örneğimiz hâzihi tabibetun mahiratun, bu yetenekli, mahir bir doktordur. Burada da hâzihi kelimesi ismi işarettir Arapçada ve ismin yerine kullanıldığı için zaten isminde de ismi işaret tanımında da bakın isim var. Dolayısıyla bu da isim kabul ediliyor ve isim cümlesi olmuş oluyor. Yani şöyle isim türlerinden herhangi biri, bu bir insan ismi olabilir, bir hayvan ismi olabilir, bir nebat, bitki ismi olabilir veya cemat, cansız isimler olabilir, her tür isim olabilir. Bunlar olabileceği gibi zamir veya ismi işaret gibi ismin yerine kullanılan kelimelerle de cümlemiz başladığında isim cümlesi olarak kabul ediyoruz bu cümle türünü.
İkinci cümlemiz fiil cümlesi. El cümletul fi'liyetü. Fiil türlerinden herhangi biriyle, bu fiil türleri de sarf dersinde görülecek, orada öğrenilecek bir konu. Mazi, muzari ve emir başlayan cümlelere denir. Yani fiil türlerinden herhangi biriyle başlaması yeterli fiil cümlesi olabilmesi için bir cümlenin. Bu fiil türleri de mazi, geçmiş zaman, muzari, şimdiki zaman, emir fiil, muzari fiilden yapılan ve emir ifade eden fiil, bunlardan herhangi biriyle başlayan cümlelere fiil cümlesi diyoruz Arapçada. Örnek, namel veledü, çocuk uyudu. Burada name fiili uyudu, fiil olduğu için name kelimesi cümlemiz fiil cümlesi. Vekafetis seyyaratu, araba durdu. Vekafe durdu. Bu kelime de fiil olduğu için cümlemiz yine fiil cümlesi. Bu ikisi mazi yani geçmiş zaman fiili. Yakra'u Ahmedu es-sahifete, Ahmet gazete okuyor. Yakra'u okuyor. Bir fiil. Fiilin türü muzari yani şimdiki zaman. Bu da yine fiil cümlesi oluyor. Ve dördüncü örneğimiz iclis alel kursiyi, sandalyeye otur. İclis, otur. Bu da bir emir fiil. Hangi tür fiil olursa olsun, mazi olabilir, muzari olabilir, emir olabilir. Cümlemizin fiille başlaması yeterli. Fiille başlayan cümlelere Arapçada fiil cümlesi diyoruz arkadaşlar. Evet, isim cümlesine daha detaylı örnekler ışığında bakıyoruz. At-ta'amu lezizun, yemek lezzetlidir. Burada arkadaşlar bu cümlelerde mavi ile işaretlediğim kelimeler veya mavi olarak yazdığım kelimeler cümlenin ilk öğeleri ve hepsinin isimle başladığını görüyoruz. Dolayısıyla bunların tamamı isim cümlesi. Fakat farklı isim türleri var. Onları da örnekler anlatırken bahsedeceğiz onlardan. Et-ta'amu lezizun, yemek lezzetlidir. Burada ta'am kelimesi, et-ta'am kelimesi isim. Tabii ismin alametlerini daha önce öğrenmiştik. Burada el takısı var. Anlamdan da zaten taam kelimesinin isim olduğu anlaşılıyor ama eğer manayı bilmiyorsam burada çeşitli işaretler, alametler bana yardımcı olabilir. Burada da el takısı var.
Yemek lezzetlidir. Tabii isim cümlesi deyince isim cümlesini fiil cümlesinden ayıran bazı özellikler oluyor. İsimle başlaması temel özellik ve öğeleri farklılaşıyor. At-ta'amu müpteda diyoruz buna. Yani isim cümlesinin öznesi konumunda, lezizün ise haber adını alıyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci isim cümlesinin ikinci öğesi ve yüklemi olmuş oluyor. Bunu şöyle kısaca sonraki derslere yardımcı olması dolayısıyla şöyle gösterelim. Buna arkadaşlar müpteda diyoruz. Bu ikinci öğemize ise haber diyoruz. Müpteda isim cümlesinin öznesi konumunda, haber ise isim cümlesinin yüklemi konumundadır. İkinci örneğimiz El hadikatu cemiletün, bahçe güzeldir. Burada da el hadika kelimesi yine el takısı var ve bir isim, bahçe. Dolayısıyla bu da bir isim cümlesi. El hadika özne konumunda adı müpteda, cemiletün yüklem konumunda adı ise haber oluyor. Muhammedun Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulüdür. Muhammed zaten bir isim, özel isim ve müpteda oluyor özne olduğu için. Rasul kelimesi arkadaşlar haber oluyor. Lafz-ı celal ise muzafun ileyh diyoruz. Tamlamanın ikinci öğesi. Fakat o daha sonra göreceğimiz bir konu. Detaylarına girmiyorum onun. Birinci kelimeyi alıp haber yapıyoruz arkadaşlar. El-kıttu hayvanun elifun. Kedi evcil bir hayvandır. El-kıt isim olduğu için isim cümlesi ve özne konumunda olduğu için müpteda diyoruz. Hayvan ifadesine ise arkadaşlar haber diyoruz. Elif ifadesini yine ayırıyoruz. Buna da nasıl bir hayvan, evcil hayvan sıfat diyeceğiz. Bunu da daha sonra yine göreceğiz inşallah. Beşinci örneğimiz Hâzâ tilmîzu nâcihun. Bu öğrenci çalışkandır. Hâzâ yine ismi işaret olduğu için bu bir isim cümlesi ve cümlemizin öznesi konumunda müpteda. Tilmiz buna bağlı bir öğe. Türkçe'de her ikisini beraber alıp özne sayabiliriz belki ama Arapçada bunları birbirinden ayırıyoruz. Buna müşarün lih diyeceğiz. Bu da yine ismi işaretler konusunda daha sonra göreceğimiz derslerden biri. Nacihun ise dirdir anlamını cümleye katan ve yüklem olan kelime, yüklemin isim cümlesindeki karşılığı da haberi de arkadaşlar. Buna da haber diyoruz.
El kalemani alet tavileti, iki kalem masanın üzerindedir, masadadır. El kaleman yine bir isim, sadece ikili tesniye şeklinde gelmiş. Yine öznemiz bu, müpteda diyoruz. Alet tavile her ikisine beraber de arkadaşlar haber diyeceğiz. Bunun adı da şibih cümle oluyor. Bu da yine sonraki konulardan biri. El ummalu yerci'une minel masna. İşçiler fabrikadan dönüyor. El ummal işçiler, yine isim, el takısı var, müpteda ve yerci'une minel masna cümlenin tamamı arkadaşlar. Bunların hepsini beraber alıyoruz ve bir fiil cümlesi burası ama ana cümlem isimle başladığı için bu fiil cümlesi bu müptedanın haberi oluyor hep beraber. Bu da yine ayrı bir konu, <clears throat> haber türlerinde göreceğiz inşallah. Son örneğimiz Nahnu tullabun nadrusu fil cami'a. Bizler üniversitede okuyan öğrencileriz. Buradaki cümle bizler öğrencileriz. Şu kısım sıfat oluyor tullab kelimesine. Nasıl öğrenciler? Üniversitede okuyan. O zaman nahnu zamir olduğu için ve ismin yerine kullanıldığı için öznemiz müpteda ve cümlede isim cümlesi, tullabun ise haberimiz oluyor. Nadrusu fil camia ifadesi ise tullab kelimesinin öğrencilerin sıfatı oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, iki temel kavram burada ortaya çıktı. Bir, müpteda. <clears throat> İkincisi ise arkadaşlar haber. Müptedamız isim cümlemizin öznesi ve genellikle cümlenin ilk öğesi oluyor. Haberimiz ise isim cümlesinin yüklemi ve genellikle müptedadan sonra geliyor. Bunları da isim cümlesinin detaylı anlatıldığı ünitede inşallah bunları da göreceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi fiil cümlesi örneklerine bakıyoruz. Câe Aliyyün, Ali geldi. Burada da yine mavi ile işaretlenen kısımlar hem Arapçada hem de Türkçe kısımda fiilleri gösteriyor. Fakat dikkat ederseniz Arapçada fiil cümlesinde cümlenin başında gelirken Türkçe çevirisinde sonda söylüyoruz bunu. En son söylüyoruz. Câe geldi, Aliyyün Ali. Burada da arkadaşlar iki temel öğe var. Gerekirse üçüncü ve dördüncü öğe veya daha sonraki öğeler gelebiliyor. Birincisi bu temel öğelerin arkadaşlar fiil.
İkincisi fail. Bunlar mutlaka olmalı bir fiil cümlesinde. Üçüncüsü ise mef'ul. Bu duruma göre olabilir. Olmadığı cümlelerde olur. Evet, mesela birinci ve ikinci cümlede mef'ul yok. Ca'a Aliyyün, Ali geldi. Ali fiilimiz, Aliyyün kim geldi? Bu da öznemiz yani failimiz oluyor arkadaşlar. Bede'etil mübarat, maç başladı. Bede'e yine fiil ve mübarat failimiz oluyor. Başlayan ne? Maç. Dolayısıyla öznemiz, failimiz. Bakın yine fiille başladığı için her iki cümlede fiil cümlesi. Üçüncü cümlemiz Vasalel kıtaru ilel mahatta. Tren istasyona ulaştı. Vasale ile başlamış cümlemiz arkadaşlar. Fiil. El kıtar fail. Ulaşan ne? Tren. Nereye? İstasyona. Burası da mef'ul oluyor. Fakat detayları var. Mef'ullerin çeşitleri var. Bunları da yine ileriki konularda göreceğimiz, detaylarıyla öğreneceğimiz dersler arkadaşlar. 4. Yeşrebu tıflu el halibe. Çocuk süt içiyor. Yeşrebu yine fiil, fiil cümlesi. Dolayısıyla öğelerimiz fiil, fail ve gerekirse mef'ul olur. Kim? Çocuk. Bu da failimiz. Ne içiyor? Süt. Bu da mef'ulümüz oluyor. Yani Türkçedeki nesne arkadaşlar. Nedrusu fi kulliyetil ulumil İslamiye. İslami İlimler Fakültesinde okuyoruz. Okuyoruz yine fiil ve fiil cümlesi, cümlemiz. Kim okuyor? Biz. Burada gizli bir arkadaşlar nehnu var. Buna müstetir zamir diyoruz. Türkçe'de gizli özne diyoruz. Bu bizim failimiz oluyor. Açık değil, gizli fiilin içerisinde. Nerede okuyoruz? İslami İlimler Fakültesinde. Burası da arkadaşlar mef'ulümüz oluyor. Kendi içerisinde de ayrıca değerlendirmesi var. Çünkü tamlama oluşturuyor. İğsil yedeyke ve vecheke. Ellerini ve yüzünü yıka. Bu da bir emir fiille başlayan cümle ama yine fiil cümlesi. İğsil, İğsil, yıka, fiil. Yine bunun içerisinde arkadaşlar gizli bir fail var. Zamir, o da ente, sen.
Bu da failimiz oluyor. Peki neyi? Ellerini, yüzünü. Burası da mef'ul oluyor. Burada yine vav var, bağlaç, atıf ve daha sonra bir kelime geliyor. Bunlar da yine sonraki derslerin konusu. Ra'eytu sadiki fis-suqi ems. Dün çarşıda arkadaşımı gördüm. Ra'a arkadaşlar fiilimiz. Buradaki tü failimiz. Ben gördüm. Unutmayın, mazi fiile bitişen tü zamirleri ben anlamına gelir. Ben gördüm, öznemiz yani failimiz. Kimi gördüm? Arkadaşımı. Burası bir mef'ul. Tabii buradaki y ayrı değerlendirilecek. Peki nerede gördüm? Çarşıda. Burası da başka bir mef'ul oluyor. Ne zaman gördüm? Dün. Burası da bakın başka bir mef'ul. Yani kimi, ne zaman, nerede, ne zaman? Üç ayrı mef'ul türü burada karşımıza çıktı arkadaşlar. Şu ikisi aynı mef'ulün farklı çeşitleri. Fakat şunu bilmemiz lazım. Yani yüklem, özne ve nesneden, nesnelerden oluşmuş bir cümle. Fakat burada şu anda bizi ilgilendiren fiille cümlenin başlaması ve fiil cümlesi olması. Eğer cümle fiil cümlesi ise öğelerimizde fiil, fail ve mef'ul şeklinde olmalı sevgili arkadaşlar. Son örneğimiz Seyusafirul veziru ilel yaban gaden. Bakan yarın Japonya'ya gidecek. Buradaki S arkadaşlar kelime türleri dersinde öğrenmiştik. Ecek acak anlamında gelecek zaman bildiren bir harftir. Yusafiru fiilimiz, dolayısıyla bu da bir fiil cümlesi. Kim gidecek? Vezir failimiz. Nereye gidecek? Japonya'ya bir mef'ul ve ne zaman gidecek? Yarın gidecek. Bu da arkadaşlar yine farklı bir mef'ul türümüz. Ama önemli olan yusafiru ile cümlenin başlaması ve fiil cümlesi olması. Tabii fiil cümlesinin, isim cümlesinin, cümlelerin daha detay bilgileri var arkadaşlar. Onları da sonraki ünitelerde göreceğiz inşallah. Şimdilik bu kadarı yeterli diye düşünüyorum. Alıştırmalarımıza bakıyoruz. Önce test, sonra metin üzerinden konuyu daha iyi anlamaya çalışacağız. İlk alıştırma türümüz arkadaşlar test. 5 tane test sorumuz var.
Aşağıdakilerden hangisi tam cümledir? Birinci sorumuz. Tam cümle isim cümlesi de olabilir, fiil cümlesi de olabilir ama bir yargı bildirmesi, bir hüküm bildirmesi gerekiyor. Yani bir yükleminin olması gerekiyor cümlenin. A seçeneğinde el medresetül ibtidaiye. Burada bir yargı yok. Çünkü bunun anlamı ilkokul. İlk okul. Yani biz Türkçe'de birleşik kelime ilkokul diye çeviriyoruz. Dolayısıyla bu bir cümle değil. Tamam, iki kelimeden oluşmuş ama bir yargı bildirmiyor. Bu sıfat olmuş. İptidaiye medrese kelimesinin sıfatı olmuş. Efradul üsra B seçeneğinde aile fertleri, burada da bir tamlama var. Dolayısıyla burada da bir yargı ve hüküm yok. O zaman bu da tam bir cümle, anlamlı bir cümle olamaz. C seçeneğinde ise Es-seyyaratu musri'atun, araba hızlıdır. İşte burada yüklem karşımıza çıktı. İsim cümlesinin isim soylu bir yüklemi ve yargı, hüküm bildirdiği için doğru cevabımız C olur arkadaşlar. Es-seyyaratu musri'atun. Burada şöyle bir durum bize yani %100 değil ama birazcık yardımcı olabilir. Böyle iki kelimeden oluşan yapılardan hangisinin cümle olma olasılığı yüksektir? Birincisi marife, el takılı veya özel isim olup, ikincisi nekra, eliflamsız olursa büyük ihtimalle bu cümledir. Tabi her ikisi de sonuna ötre alıyor arkadaşlar. Yani birincinin eliflamlı, ikincinin eliflamsız olması cümle olma olasılığını artırır. Şurada tam tersi var. Bu tamlamaya daha yakın ve tamlamadır. Her ikisinin aynı olduğu yerlerde her ikisi eliflamlı veya her ikisi eliflamsız olursa bu da birbirine uygun olduğu için bunun da sıfat olma olasılığı daha yüksektir. Bu %100 değil ama bizlere yardımcı olacak bir konu arkadaşlar bu. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi fiil cümlesidir? Fiil cümlesi fiille başlayan cümleydi. Bakıyorum, fehimtü, ben anladım. Evet, bu olabilir. Derse dersi anladım. Bu kalsın. Bakalım diğerlerine. El imtihanu sehlün. Sınav kolaydır. Elif lamla başlamış imtihan. Dolayısıyla bu bir isim cümlesidir. Bunu eledim. Hâzel kitabu rahisun. Bu kitap ucuzdur. Burada da hâza ile ismi işaretle ismin yerine kullanılan bir kelimeyle başlamış. Bu da olamaz. O zaman cevabımız A olur. Fehimtü derse, fehimtü derse dersi anladım. Fehime fiiliyle başlamış arkadaşlar. Dolayısıyla fiil cümlesi.
3. Aşağıdakilerden hangisi anlamlı bir cümledir? Anlamlı cümle, tam cümle aynı şey. Burada da yine biraz daha farklı bir şey arayacağız. Yani öğelerin doğru sıralanışını aramamız gerekiyor. Bakın harfi cerle başlamış. Harfi cerden sonra fiil gelemez. Yani min harecet gibi bir ifade olamaz. Dolayısıyla bu baştan yanlış. Peki B'ye bakıyorum. Harecet, mervetü. Evet, fiil ve fail. Minassaf. Burada da mef'ul geldi. Doğru. Merve sınıftan çıktı. Her açıdan doğru bir cümle. Fiil cümlesi. İsim de olabilirdi, isim cümlesi de olabilirdi ama fiil cümlesi olarak doğru kurulmuş bir cümle. Peki C'de nasıl bir yanlışlık var? Es-saffi şeklinde başlamış. Böyle kesrayla harfi cersiz başlamaz. Harecet, mervet ve min, mini harfi en sona getirip koymuş. Böyle bir cümlede olamaz arkadaşlar. Harften sonra bir ismin gelmesi lazım. Onun da doğru yerde kullanılması gerekiyor. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B. Harecet mervetu mines-saf. Merve sınıftan çıktı olacak sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Ala, et-talib, el-kursi, yeclis. Yeclisu fiilleri ve harekeleri var. Mesela şurada el-kursi kesra olarak işaretlenmiş. Buna da dikkat edeceğiz. Et-talib ötrü olarak işaretlenmiş. Bu kelimelerden oluşabilecek tam cümle hangisinde yanlıştır? O zaman ikisi doğru, biri yanlış olacak ve yanlışı bulacağız. Bu cümle şöyle oluşabilir arkadaşlar. Yeclisu talibu alel kursiyyi. Öğrenci sandalyede oturuyor. Evet, bu doğru bir cümle. Fiil cümlesi olarak kurulmuş. Bunun isim cümlesi şeklinde kuruluşu da şöyle olur. Et-talibu yeclisu alel kursiyyi. Öğrenci yine sandalyede oturuyor. Sadece özneyi, faili başa alarak isim cümlesi yaptım. Böyle de olabilir. Bakın isimde, fiilde harfi cer ve sonraki mecrur kesralı isim sıralı olarak doğru gelmiş. Her ikisi de doğrudur. Fakat şu C seçeneği yeclisul kursiyyi sanki sandalye oturuyor gibi. Et-talibu ala yine harfi cer sonda geldi. Böyle bir kullanım olamaz. O zaman yanlış olan kullanım C seçeneği olur sevgili arkadaşlar.
Her gün Kur'an okuyorum cümlesinin Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada bir kelime bilgisi çok önemli. İki, fiilin zamanını bilmek de önemli. Kara'tu geçmiş zamanda, halbuki burada okuyorum şimdiki zaman. Kara'tul Kur'ane hâdâ sabah. Ayrıca her gün yerine bu sabah ifadesi var burada. Bu cümlenin anlamı bu sabah Kur'an okudum. Bu yanlış olur. B. Ekra'ul Kur'ane kulle yevmin. Ekra'u okuyorum. El Kur'ane Kur'an. Kulle yevm her gün. Doğru seçeneğimiz olur bu. Peki C'de nasıl bir yanlışlık var? El Kur'anul Kerim. El Kur'anul Kerimu kitabun mukaddesun. Kur'an-ı Kerim mukaddes bir kitaptır. Bu da yine tam bir cümle ama yukarıdaki cümleyi karşılayan, onun anlamı olan cümle değil. Dolayısıyla bu da arkadaşlar yanlış olur. Doğru cevabımız yakra'ul Kur'ane kulle yevm şeklinde olacak arkadaşlar. Evet, kısa bir metnimiz var. Buna da bakalım. Metnimizi şöyle hızlıca okuyoruz. Es-salatu ruknun min erkanil İslam. Namaz, İslam'ın emirlerinden bir emirdir, biridir. Kad cealallahu salate kablel hicra. Allahu Teala namazı hicretten önce farz kıldı. Kâlallahu Teala fil Kur'anil Kerim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurdu. İnnes salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûta. Şüphesiz namaz müminler üzerine belirli vakitlerde farz kılınmıştır. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Es-salatu imadu'd-din, namaz dinin direğidir. Şimdi bu cümlede arkadaşlar bizden istenen şu, isim cümlesini kırmızıyla, fiil cümlesini ise maviyle gösterelim. Ben ilk kelimeleri, her cümlenin ilk kelimesini bu şekilde işaretledim. Şimdi buna detaylı bir şekilde bakıyoruz. As-salatu namaz, bakın elif lamla başladığı için isimdir. Dolayısıyla bu cümle isim cümlesidir. As-salatu ruknun min erkanil İslam. As-salatu müpteda olur. Ruknun ise arkadaşlar haberi olur ve bu bir isim cümlesidir.
Kad cealallah, Allah emretti. Ceale kullanılabilir emretti anlamında. Emara zaten emretti. Ketebe yazdı, emretti anlamında yine kullanılır ibadetler için arkadaşlar. Kad burada mazinin ve muzarinin başına gelebilecek. Burada kesinlik bildirmek için bir edat. Dolayısıyla bu edatı dikkat etmiyorum, dikkate almıyorum ve ceale fiili var arkadaşlar. Ceale fiili de mazi bir fiil ve fiil cümlemizin ilk öğesi oluyor. Dolayısıyla bu cümle fiildir ve ceale yüklemimiz, fiilimiz, lafz-ı celal, Allahu lafzı ise arkadaşlar failimiz oluyor. Diğer öğelerde mef'ul olarak devam ediyor. Kâle Allahu Teala, burada da kâle fiiliyle cümlemiz başladığı için fiil cümlesi yine lafz-ı celal failimiz. İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. İnne arkadaşlar bir harftir, bir edattır. Dolayısıyla onu da dikkate almıyorum. Yani aslında inneli cümleler zaten isim cümlesidir. İnne isim cümlesinin başına gelmiştir. Dolayısıyla bu cümlede isim cümlesi. Fakat bunun irabı, öğelere ayrılışı biraz farklı olacak. İnnenin ismi ve haberi şeklinde yapacağım. Ama yine es-salah kelimesinin isim olduğunu görüyoruz. Kâlen nebiyyü de kâle yine fiilimiz, en nebiyyü failimiz. Es-salatu imadu'd-din hadisinde de arkadaşlar hadisimiz es-salah isimle başlamış. Dolayısıyla müpteda olur. İmad ise arkadaşlar onun haberi olur. Eddin kelimesi ise muzafun ileyh yani tamlamanın ikinci öğesi olur sevgili arkadaşlar. Evet, böylece ikinci ünitemizi de bitirdik. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Yeni bir derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Ma'as-selame ve fi emanillah.